Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Aracın muayenesi var. Onun için bakıma getirdim arabayı. Ön takımda birkaç sıkıntı var. Onları hallediyoruz. Ön takım yapıldıktan sonra rot balansa girmesi gerekiyor tabii ki. Onun için rot balansa getirdim. Bir de egzoz muayenesi var. Muayene yapılacak yerdeyim, Esenyurt. Burası bayağı kalabalık. Sıramızı bekliyoruz. Yakışıklı abi. Bilen bilir burayı. Muayene çıkış kapısı, doğumhane kapısı gibi biraz sancılı ve heyecanlı bir kapı. Sonuç geçti çok şükür. Birkaç ufak hafif kusurları var. O da bu aynalar işte bantlı olduğu için, bir de diğer ayna hafiften çatlak. Gördüğünüz gibi. Bunlar hafif kusur olarak geçti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.